Selam arkadaşlar. Gene ben geldim. Bugün bahçeyi temizledim. Biraz lahanalardan topladım. Dedim biraz sarayım. Hiç sarasım da yok ama işte zorla saracağım bugün. Ne yapayım? Çöpe mi atayım bunları? Ziyan mı edeyim? Yorgunluktan da sarasım yok ama. Mecbur saracağız. Dün hiç aklıma gelmedi Seyman'ıma falan hani toplayın deseydim hiç. İnanın aklıma gelmedi. Gelenler kızlar hatırlatın bana da toplayın ya. Ziyan oluyor hep. Biz fazla yapamıyoruz. Şöyle suyu açayım, bu aksın. Görünüyor muyum kızlar artık ben size? <laughs> Hey, tripod aldım bu arada. <laughs> Çünkü öbür türlü biliyorsunuz çay kovasının üzerine ses bombası vardı çocukların. Onu koyuyordum. Ses bombasına takıyordum öyle çekim yapıyordum. Bayağı bir zorlandım kaç videodur. Dün de gittim aldım çok şükür. İşte böyle birazcık zorlandım ama şimdi çok rahat. Çekimlerimi de rahat yapıyorum. Bir de telefonu o aparata yerleştiriyorsunuz ya, onları beceremiyorum işte. Öğreneceğim ya yavaş yavaş. <laughs> Ay. Öğreneceğiz artık. Lahanalar çiçek açmıştı. Çoğunu ben hep kopardım. Biliyorsunuz yeni tohumlar ektim. Onları herhalde ben size göstermedim. Tam hatırlamıyorum. Fidelerim çıktı. Şimdi yerlerini hazırlıyoruz. Başladık hazırlıklarımıza. Yerlerine taze taze sebzeler dikeceğiz. Kızlar burada artık yaz geldim mi benim işler başlıyor. Yazın yoğun oluyorum. Eğer beni evinize çaya falan davet ederseniz kışın davet edin. Yazın siz çıkın gelin. Çünkü ben kışın gezerim. Yazın bahçenin dışına biraz zor. Hani ekim dikimdi işte onları yaptıktan sonra gezerim. Tabii ki de bu aralar biraz yoğun geçer bahçenin içinde. Bir sürülseydi zaten 2 günde ekerim ya. Ekmeği düşünmüyorum. Bir sürülseydi. Sürene kadar otlar motlar biçilecek işte. Onlar yapılacak. <coughs> Şimdi ben bunu bir kıymalı dedim biraz hani sarayım. İş yerindeki arkadaşlarıma da götürürüm. Biz de yeriz. Şunu çöpe koyayım. Ay. Çöp poşetim doldu. Allah'tan çöp konteyner hemen bahçenin kenarında. Onu birazdan atarım.
Bunları ben tek tek ılık suyla, hatta sıcak suyla tek tek yıkayayım. Yani sonuçta bahçe şeyi olur, böcek olur, ot olur, çiçekler açıp dökülüyor, çiçek olur. Haşlanınca yapışıyor çünkü haşlanmadan ben bunları tek tek yıkıyorum arkadaşlar. Haşlanınca zor oluyor. Yani midem bulanıyor yani haşlanınca içinde bir şey görsem böcek möcek ben de onu yemem. Ay sıcak oldu, yandı elim. Evet, bunları yıkayalım, bir güzel haşlayalım. İçimizde yapalım. Hadi sarmaya gelin. Hep beraber saralım. Bu sene sebzeyi daha çok ekeceğim arkadaşlar. Bir ablam var. Dün telefonda konuştuk. Bol ek bahçeyi diyor. Her şeyi ek bahçene diyor. Her şeyi görelim bahçemde diyor. Ekeceğim. Bol bol sebze ekeceğim. İnşallah yemeğe de nasip olur hepinize. Sıcak sıcak yıkıyorum vallahi kızlar. Ellerim yandı. Ha, burada doğalgaz yok. Sıcak suyu nereden geliyor diyeceksiniz. Termosifon takılı. Termosifondan geliyor sıcak suyumuz. Sıcak su sıkıntım yok. Aslında güneş enerjisi düşündüm ama güneş enerjisi de kışın sıcak su vermiyor diye duyuyorum. O yüzden erteliyorum hep. Ama bu da elektriği çok yakıyor işte. Termosifon. Allah 800'den aşağı fatura gelmiyor kızlar. 750-800 elektrik faturası. Kullanıyorum çünkü kuyudan suyum geliyor. Suyu kuyudan motorla alıyoruz. Eve de hidroforla basılıyor. İki motor çalışıyor. Termosifon çalışıyor. <laughs> Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi derken elektrik kullanılıyor. Çok şükür başkaları gibi kaçak kullanmıyoruz. Günaha girmiyoruz. Lavaboyu tıkadım kızlar ben. Lahanayı yıkayacağım diye lavabom taşıyacak bak birazdan. Evin yüzüne gelirse görürseniz uyarın beni oradan. Suyum taşıyor deyin. <laughs> Beni uyarın. Hoppa. Kurtardım kızlar taşmadan. Şimdi o haşlanır. Ondan sonra bir daha yıkarım güzelce. Tekrar tekrar yıkarım. Benim burada havlum vardı. Atmışım ben böyle buralara.
Şöyle asayım da gözümün önünde olsun. Suyum kaynamıştı, kapatmıştım. Tekrar açayım. Kaynatmıştım ben suyumu. Hemen malzemelerimi hazırlayayım bu haşlanana kadar. İçimi yapayım. Sarmaya başlayalım kızlar. Evet arkadaşlar. Ben mutfakta bunu saramadım. Tezgahta yorulurum diye taşıdım buraya. Burada devam ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ay, kaşık almamışım ama ben zaten kaşıkla saramıyorum arkadaşlar. Elinle niye sarıyorsun diye bana sonra kızmayın. Ben elimde sarıyorum. Kaşıkla iç miç koyamam. Zaten elimle yapıyorum her şeyi. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz bugün bakalım yemek? Şuna bayağı yırtıkları var. Onları ayırıyorum. <coughs> Ben bugün çalıştım çalıştım. Şimdi mutfağa girdim. Mutfağım çok dağınıktı. Mutfağımı toparladım. Yerleştirdim. Sonra içimi yaptım. Görüyor musun lahananın büyüklüğünü? İçine arkadaşlar kıymalı yaptım. <coughs> Kıyma koydum. Sonra bir su bardağı pirinç kattım. Salçası, sıvı yağısı. Oradan birazcık da tereyağı koydum içine. İyicene yoğurdum. Soğan doğradım. Bahçemden maydanoz topladım. Nane topladım. Onlardan koydum. Karabiber, pul biber, kimyon koydum baharat olarak. Tuz koydum. Bu kadar. Fazla bir şey koymadım yani. Ben bir ocağa bakıp geleceğim arkadaşlar. Bir dakika hemen geliyorum. Ocakta da yemeğim var, başka yemeğim. Yemeğime baktım geldim kızlar. Ocakta da başka yemeklerim var. Yemeklerimi dedim yapayım, hazır olsun. Az bir işim kaldı. Onları da toparladım mı tamam, dinlenme moduna geçeceğim. Bir çayı hak ettim değil mi arkadaşlar? Şunu bitireyim, bir çay keyfi yapacağım vallahi. Ben tepside de sarıyorum, elimde de sarıyorum. Her türlü sarmayı sararım ben. Elde, tepside hiç fark etmez. Ama tepside genelde yaprağı sararım. Ama elimde daha çabuk sararım.
Tencereyi getirmedim çünkü geçen yaprak sarmıştım ya. Arefe günü müydü? Ondan bir gün öncesi miydi? Ne? Tencereye attığın yaprakları göremiyoruz. Dolunca fark ettik dediler. Bir daha sarma sararsan bir tabağa sar görelim istediler. Ben de o yüzden sizleri dinledim. Tencereye koymadım. Daha sonra boşaltacağım. Etli olduğu için biraz büyük sarıyorum çünkü içinde et yenilsin. Yapraklar bayağı bir şey yapmış artık, zamanı geçiyor ya, taze yaprak dikeceğim yan lahana. Yırtılmış. Bir de otların arasında kaldılar. Baksanıza. Onları tabii sarmayacağım. Ne çıkarsa şansıma sarayım da. Yanına da aslında balık çıkardım ama tuzlu balık. Fatma ablanın getirdiği, buradan Fatma ablaya selam olsun. Teşekkür ediyorum tekrardan. Suya koydum. Tuzu ne zaman çıkar onu bilmiyorum. İki sefer değiştirdim tuzunu, suyunu. Ondan da yapacağım inşallah. Bakayım. Becerebilecek miyim? <laughs> Tarif etti Fatma abla. Onun yaptığı gibi yapmaya çalışacağım. İnşallah beceririm. Şu yırtıklarını şöyle atsam daha iyi olacak. Yapraklar sertleşmiş ya arkadaşlar, biraz zor sarılıyor ama bir şey olmaz artık. Zaten kalmadı, söktük çoğunu. Bunu ben biraz dolgun sarıyorum. Hani yaprak sarması gibi ince kalem gibi sarmıyorum. Minik minik de sarmıyorum. Çünkü etli. Biraz ağza gelsin. Bizimkiler de öyle seviyorlar. <coughs> İlkbahar benim öksürüğüm geçmez kızlar. Çünkü çiçekler, böcekler, polenler hepsi bir anda çıktığı için böyle oluyorum. Allah'tan eskisi gibi tıkanmıyorum. Eskiden tıkanıp hava takınıyordum. Şimdi o sıkıntım yok. Çok şükür.
Ay yapışmış. Bir de açabilsem. Hadi gayret. Hadi. Açıldı. <laughs> Şimdi bana yaprağı zayi ediyorsun diyecekler. Çünkü yaprağın zaten bu lahananın zamanında geçti, sertleşmiş. O yüzden sarması da zor. O yüzden kökleri falan da gitsin çöpe, çok sıkıntı değil. Artarsa patlıcan falan var. Onlardan doldururum. İçi ziyan etmem yani. İşte elim olup sarmadım da bakamadım da doğru düzgün. O yüzden böyle kocattık. Bizim köyde öyle derler. Bahçede sebzeler böyle zamanı geçince kocattık kocattık derler. Aynı biz de öyle. Kocattık. Becerebiliyor muyum kızlar sarma sarmayı? Pek de beceremiyorum galiba. Ama kaşıkla hiç saramıyorum. Kaşıkla iç koyuyorsunuz ya. Çoğu kaşıkla koyar içi. Ben yapamıyorum ya. Zaten elimle sarıyorum. Niye kibarlık yapayım da içi de kaşıkla koyayım? Zaten elimizle sarıyoruz. Değil mi? Bizim çatıda yavruların sesi geliyor herhalde. Kedimiz doğum yaptı. Yavruların yanına bizi de koymuyor. Göstermiyor. Bakalım diyoruz, göstermiyor. Sesleri de geliyor ama minik minik. Miyavlıyorlar. Geçen sene kendi yavruydu. Bu sene anne oldu. Geçen sene küçüktü biz onu getirdiğimizde. Biliyorsunuz ne taraftan nereden geldiğini de. Minnak bir şeydi. Yani o kadar da minnak değildi gerçi de, belki de vardır yaşı. Bana göre minnak. Allah'tan çok damarlı değil ha lahanalar. Bugün büyük oğlum evde. Bilmiyorum telefonun sesi de size yansıyor mu? Oyun oynuyor şu an. Sanırım sesi de birazcık geliyor gibi. Güneş çok vurdu. Güneşliği çektim. Yoksa hiç güneşten görünmezdim belki de. Güneşliği çektim. Şu ince dallarını da atalım içine. Dallarını severim ben içinde sarmanın.
Kızlar hadi çıkın gelin de sarma yiyelim. Yanına da yoğurt koyarız. <laughs> Diğer yemeklerim de pişiyor. Hep beraber yeriz. <coughs> Büyükleri bölüyorum mecburen. Hem insanoğlu kimse kimseye kalmıyor arkadaşlar. 2 gündür evim cıvıl cıvıldı. Kalabalıktık. Hele dün daha kalabalıktık. Bugün bomboş. Tabii ben bu videoyu yarın paylaşacağım. Bugün değil. Yarın izleyeceksiniz bunu. Yani bir gün sonrası izleyeceksiniz. Ben şu an pazar günü sarıyorum. Pazartesi iş yerinde paylaşacağım bunu. <coughs> Yoksa hafta içi olsa bu saatlerde ben işte oluyorum tabii ki. Kızlar internet hakkında bana bilgi verir misiniz? Nasıl yapacağız biz bu interneti? Bizim burası tapu yeni çıkıyor. Daha tapuya müracaat edilmedi. B2. Kapı numaraları değişmiş burada. Kapı numaraları değişirken de biz burada olmadığımız için numaramız yok. Belediyeye gittik. Tapu olmadan kapı numarası da vermediler. Kaydımız da zaten yok burada. İnternette alamıyorum doğal olarak. Ama enteresan bir şey var. Elektrik faturamız geliyor üzerimize. 17 numara olarak geliyor. Elektrik var yani, sıkıntı yok onda. Bize terko suyu da alamadık işte, vermediler. Ondan dolayı kuyu yaptırdık. Şimdi elektriği nasıl yapacağım bilmiyorum vallahi. Taşınabilir şey alalım diyoruz. Yine adres istiyorlar. Taşınabilir Turkcell'den alalım dedik. Ona da adres istiyorlar. Nasıl yapacağız bilmiyoruz artık, bakalım. Altyapı yok diyorlar. Altyapı hani bir kablo çekilecek. Hat yoldan geçiyormuş. Sadece bir kota konacak. Kotayı da dedim ücreti neyse onu da verelim. Kotayı koyun dedik. Vallahi Türk Telekom hiç ilgilenmedi kızlar. Turkcell aradım. Turkcell'de önce dedi kapı numarasını almanız gerekiyor. Adresi bilmemiz gerekiyor. Adres şu an çıkmıyor sistemde dediler. O da olmadı. Anlayacağınız kaldım internetsiz gene. Bakalım ne yapacağız. Tekrar arayacağız işte. Oğlum bekliyorum gelsin de o arasın. Tekrar bir daha konuşsun bakalım. Ne yapabileceğiz. Böyle işte. Geldi mi üst üste gelir ya sıkıntılar. Geldi mi geliyor işte kızlar.
Ay, hemen geliyorum ben. Arkadaşlar ben sarmayı sardım. Şimdi atacağım, pişecek. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.